Merhaba, ben ÜNLÜ & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda 2 Ocak haftasının önemli gündem maddelerini anlatacağız. Haftaya başlarken aralarında ABD ve İngiltere'nin de bulunduğu birçok ülkede piyasalar işleme kapalı olacak. Dolayısıyla yurt dışında işlem hacimlerinin ve hareketliliğin oldukça düşük olduğu bir gün bugün. Genel olarak baktığımızda ise 2023 yılında özellikle faizlerin ön planda kalmasını bekliyoruz ki merkez bankalarının politika faizlerini hangi seviyeye kadar çıkaracaklarının yeni yılda risk iştahını şekillendiren ana gündem maddesi olacağını tahmin ediyoruz. Geçen yıl merkez bankaları arka arkaya güçlü faiz arttırımları yapmışlardı. Özellikle önde gelen merkez bankaları. Bu arttırımların yılın ilk çeyreğinde de devam etmesi bekleniyor ki bu durum özellikle büyümeler açısından sıkıntı yaratan bir durum olacaktır muhtemelen. 2023 yılında daha düşük büyüme rakamları görme ihtimalimiz yüksek görünüyor. Dolayısıyla enflasyonu kontrol altına almaya çalışan merkez bankalarının bir resesyona yol açmadan bunu ne ölçüde başarabilecekleri 2023 yılının temasını oluşturacak gibi görünüyor. İçeride ise seçimler, para politikası ve enflasyonun görünümü TL varlıklarının seyrini belirleyecektir. TL dolar karşısında geride bıraktığımız yılı %40'a yakın değer kaybıyla kapattı. Özellikle Merkez Bankası'nın da geçen yıl 500 baz puanlık faiz indirimine gitmesi dikkat çeken bir unsur olmuştu. Yeni yılda da Merkez Bankası'nın para politikası TL'nin görünümünü belirleyecek ana unsur olacaktır. Geçen hafta Cuma günü Merkez Bankası para ve kur politikası metnini yayınladı. Bu metinde Merkez Bankası'nın para politikasında belirgin bir değişiklik şu an için görünmüyor. Metnin detaylarına baktığımızda özellikle Merkez Bankası'nın liralaşma stratejisine bağlı kaldığını görüyoruz. Borsa İstanbul'da ise geride bıraktığımız yılda oldukça güçlü bir performans sergilendi ki BIST 100 endeksi yılı %200'e yakın değer kazanımıyla kapattı. Gerek teknik gerekse temel olarak baktığımızda endekste yukarı yönlü hareket alanının hala korunduğunu düşünüyoruz. Özellikle teknik açıdan baktığımızda endeksin 5550 puan seviyesinin üzerinde kalındıkça yukarı yönlü hareket etme ihtimalinin güç kazanacağını düşünüyoruz ki haftaya da endeks zaten 5550 puan seviyesinin belirgin şekilde üzerinde başladı. Yeni haftanın önemli gündem maddelerine baktığımızda ise yurt dışında Amerika'da bu hafta istihdam haftası. Dolayısıyla istihdam rakamlarını yakından takip edeceğiz ki Fed'in de zaten çok yakından izlediği veriler bunlar. İçeride ise yarın enflasyon rakamları açıklanacak. Aralık ayı enflasyon rakamları. Ortalama piyasa beklentisi enflasyonun Aralık'ta %2.6 artış gösterdiğine işaret ediyor. Geçen yılın 2021 yılının aynı döneminde enflasyonda %13.6'lık bir artış yaşanmıştı. Dolayısıyla çok güçlü lehte bir baz etkisi söz konusu. Bu nedenle enflasyonda belirgin bir geri çekilme göreceğiz ki şu anda %84 seviyesinin üzerinde bulunan yıllık enflasyon eğer beklentilere paralel bir rakam gerçekleşirse %66 seviyesine doğru geri çekilecek. Merkez Bankası'nın yıl sonu tahminine baktığımızda ise son açıkladığı enflasyon raporunda %65.2'lik bir beklenti söz konusuydu. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın beklentisine de yakın bir enflasyonla yılı kapatacağız gibi görünüyor.